Güzel günlere. Yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyorlar bana dursun dünyam beni yok soran olmayacak hiçbir zaman. Bir cemre düşer benim gözyaşımla birleşir, bir selde kaybolur o verdiğim vaatlerin. Ben ömre bedel dedim, attım içime özlemi, sen cellat oldun, hayallerimi hançerinle kör ettin. Bir anda kaybolan o hayallerimi düşündüm ve kalemim eşlik etti düştüğümde derdime ben. Bir akşamüstü küstüm aşka senle beraber. Kim haklı bilmiyorum, sormadım el aleme. Güzel günlere. Yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyorlar bana dursun dünyam beni yok soran olmayacak hiçbir zaman. Bir cemre düşer benim gözyaşımla birleşir, bir selde kaybolur o verdiğim vaatlerin. Ben ömre bedel dedim, attım içime özlemi, sen cellat oldun, hayallerimi hançer.
Sana karşı içimde sevgiye dair hiçbir şey yok.
Elini başkası tutmuş bana ne? Gözlerine yabancı kalmış bana ne?
Keşke hiç tanışmasaydık.
Benim acım aşkımdan sana ne?
Hiç karşıma çıkmasaydın. Benim meselem sensin.
İstemiyorum gelme.
Ve senin ihanetin.
Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet.
Ben de neyi ödüyorum biliyor musun? Eski sevgilimin bedelini ödüyorum.
Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver.
Unuturum elbet geri.